Mahmut Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu Pendik'te bir Pendik diyorum, Gebze'de bir sohbet yapıyordu. Bir gün camide yerle düz hizada eski Osmanlı'dan kalma camlar sıcak, camlar açık. Orada işte kız çocuklarını mektebe göndermeyin hani 5 sene mecburi eğitim, ona bir şey diyemiyorum hani 5 mecburi falan. Ondan sonra işte kız çocuklarını göndermeyin diye falan. Efendi Hazretlerimizin biliyorsunuz beyanlarını kızların erkekler içinde okumaması hakkında şeriatın emrini tebliğ ediyor. Oradan da birisinin şey bozulmuş, lastiği patlamış. Lastiği patlarken orada da tam caminin yanında lastikçi var. O da oralar şey yerler, eski yerleşimler iç içe. Hani böyle caminin bahçesi falan yok. Lastikçi de şeyini yaparken oradan da ezanda kulağı yok, namazda niyeti yok ama burada ne var ya diye kulağını kabartmış. Oradan Efendi Hazretlerimizin işte kız çocuklarını erkeklerle karışık okutmayın tebliğini duyunca hemen ihbar yapmış. Hemen ihbar yapmış. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdu. Bunlar okumayı yazmayı muhbirlik yapmak için öğrendiler. İşleri güçleri muhbirlik. Hemen Efendi Hazretlerimiz ihbar etmişler. Sonra tabii oradan savcılığa gitmiş olay vesaireler şey çıkmış, tebliğ çıkmış, ifadesi alınacak. Sonra gelmişti, döndü yani camiye. Cuma namazıydı. Cuma namazında geldiler polisler. Gebze'ye ifadeye gidiyoruz. Bir şey de mevzu çıkmadığı için bir şey, kimsenin haberi yok. Adam lastikçinin oradan duyduğundan ihbar yapmış. Efendi Hazretlerimiz de dedi tamam gidelim. Eyüp vardı, Allah rahmet eylesin, şoförü. Medine-i Münevvere'de yatıyor, kabri nur olsun. Onunla beraber gittiler. Tabii biz şey olduk, tutuklama da çıkabiliyor biliyorsun savcılık. Tutuklamaya sevk eder, hakim de tevkif ederse de Allah muhafaza. Ne, o zaman tabii biz de tedirgin olduk. Böyle çok olaylar yaşandı. Gayrettepe'de kaldığı günlerde de biz tabii yani çok üzüntüler, çok sıkıntılar, 10 gün kadar da Gayrettepe'de kaldı falan sonra vesaire olaylarda. Sonra yatsı namazına geldi. Biz çok sevindik falan çünkü buradan bir şey çıkar mı çıkmaz. O zamanlar şedid zamanlar, ihtilal, 80'li yıllar, ihtilal zamanları. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, ifade şeye gitmeden evvel camide namaza girdim. Namaza girdim, camiden işte hoca aşırı okudu.
Tefaül yaptım. Tefaül ne demek? Onu hayra yormak. Yani okunan ayetten mana çıkarıp kendi durumunla ilgili bir yorum yapmak. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği bir şeydi. Yani yuhibbul fe'lel hasen. Güzel tefaülleri, yorumlamaları severdi. Bu ayet okundu dedi. Ey Resulü Zişan, ya Resul belligh ma unzile ileyke min rabbike. Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Ben seni koruyacağım. Vallahu yasımuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacak. Şimdi bu ayet okununca buyurdu. Anladım ki bu işten bir şey çıkmayacak. Allah beni koruyacak. Ben de selametle hizmetimin başına döneceğim buyurdu. Ve bakın o kadar ifadelere, o kadar mahkemelere, askeri mahkemeler, Selimiye Kışlası'nda tutuldu. Askeri mahkemelerde yargılandı, sorgulandı. Ve lakin Mevla onu korudu mu? Korudu. Bu kadar şeriatı açık söyleyen daha bir insan belki 150 senedir gelmemişti. Ali Haydar Efendi babalarımız hep söylüyorlardı ama tekkelerinde, hanelerinde. Mahmud Efendi Hazretlerimiz nereden bunları duyuruyordu? Kürsülerde, hem de Diyanete bağlı memur olduğu halde her şeyi göze alıp atarlarsa atsınlar, vazifeden atsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar, ben şeriat-ı garrayı yaşatacağım buyurdu. Ve yaşattı. Ve ihya etti. Sünneti tecdid etti. Bidatleri öldürdü. Böyle bir çığır açtı. Şimdi onun için bütün peygamberlerin, velilerin yolunda tebliğ var. Ama bu tebliği yaparken taviz yok. Korkmak yok. Hakkı batıla karıştırmak yok. Bu yanlış, bu doğru. Bunları beyan etmek vazifemiz var.